Herkese merhaba. Watsons Temmuz 2025 katalog indirimlerini birlikte inceleyelim. Rexona Clinical Protection erkek stick deodorant 229.90 TL. The Purest Solutions lekeli cilt güneş kremi 454.90 TL. Nivea Men hassas cilt tıraş jeli 174 TL 90 TL. Maruderm nemlendirici hyaluronik asit bakım kremi 279.90 TL.
Revolution Forever Flawless Far Paleti 549.90 TL.
Clearman kepeğe karşı etkili şampuan. Coolman Sport 129.90. NYX Professional Makeup Buttermilk Blush Kremsi pudra aldık 639.90 TL. Palet, göz alıcı renkler, saç boyası yoğun bakır 139.90 TL. The Purest Solutions aydınlatıcı ve leke görünümü azaltıcı serum 299.90 TL. Axe Premium Collection erkek deodorant 189.90 TL. Vaseline Gluta Hya Serum etkili losyon, güneş koruyucu 449.90. Revolution Reloaded far paleti Velvet Rose 259.90. Morphose Milk Therapy çift fazlı fön suyu 159.90. Nivea kadın sprey deodorant Pearl and Beauty 114.90. Elseve şampuan Hydra Pure yağlanma karşıtı 124.90. Flormar Dewy Lip Glaze nemlendirici dudak parlatıcısı çeşitleri 269.90. Le Petit Marseillais Organik Gardenia çiçeği duş jeli 144.90. The Purest Solutions günlük nemlendirici bakım kremi 274.90. Kotex Natural Ultra Quadro gece 14'lü 94.95. Frudia Green Grape Pol Peeling Pad gözenek kontrol 1 adet 24.95. Gillette Venus Comfort Glide Breeze tıraş makinesi artı 2 yedek başlık 319.90. Maruderm yağ bazlı temizleyici 219.90. L'Oreal Paris Panorama hacim veren maskara siyah 624.90. Hece Care Complex bitkisel saç bakım kompleksi 429.90.